Senle başlar senle biter Altay'la atan kalp. İzmir'in tek şampiyonu büyüksün Altay. Zaferler, alkışlar hakkındır Altay. Yüksel ki sen kararsın ay, büyüksün Altay.
Alsancak Mustafa Denizli stadımızın açılışını yapıyoruz. Tabii herhangi bir sıkıntıya söz vermeden, fırsat da vermeden inşallah Altay ve Altınordu burayı birlikte kardeşçe kullanacaklar, değil mi? Herhangi bir sıkıntı olmayacak. Mahmut Bey olmaz değil mi? Eyvallah. Olmaz değil mi? Tabii. Zaten spor bu demek. Bunu da ona göre halledeceğiz. Fakat gördüğünüz gibi Mustafa Hoca diyor ki aynen diyor İngiliz statları gibi diyor. Bizim stadımız onlardan daha ileri. Tabii içeride bir de ayrıca kapalı alanlarda da
Gençlik merkezimizde gençlerimizin 7/24 hizmetinde olacak.
Yani sadece futbol değil, gençlik merkezinde hem kitaplarınızla birlikte olacaksınız, oturacaksınız, beraber ayrıca çalışmalarınızı da sürdüreceksiniz. Şimdi elinde makas olan burada bunu geri iade etmeyecek. Bugünün hatırasına makası da ne yapacak? Saklayacak. Ya Allah! Bismillah.
Senle başlar senle biter Altay'la atan kalp. İzmir'in tek şampiyonu büyüksün Altay. Zaferler, alkışlar hakkındır Altay. Yüksel ki sen kararsın ay, büyüksün Altay.